Babama sesleniyorum. Canım kadar kıymetli babam. Şimdi ne haldesin? Ben senden bihaberim. Gece olunca karanlıklar çöker yüzüme. Çünkü sen yoksun baba. Karanlıkta, gecenin derinliğinde yavrum diyordun. Sesin hala kulaklarımda baba. Gecenin karanlığı şimdi benimle hemdert. Ne sesin ne de soluğun var artık baba. Sabaha kadar gözlerim seni görür. Çoban yıldızıyla nereye gidiyordun baba? Eve geldiğinde beni kim çok sever der, kucak açardın. Ah baba ah. Neredesin? Kuş olup uçtun, yoklara mı karıştın baba? Ne olur sesini bir daha duysam, yavrum, evladım desen ne olur baba? Sen aklıma düşünce aklım başımda kalmıyor, başım ağrıyor baba. Yuvamıza seninle ısınırdık. Sen yoksun, üşüyorum baba. Hani bizleri çok seviyordun, neden terk ettin baba? Şimdi sen kar altında üşüyor musun? Ne haldesin baba? Karanlık kabrinde yalnız ne yer ne içersin baba. Toprak seni sinesine almış, basmış bağrına baba. Vermez ki bize, öksüz bıraktın bizi baba. Nur içinde yat. Yerin cennet, komşun Hazreti Muhammed olsun baba. Sanma ki Turan seni unutur, seni asla unutmaz baba, unutmaz.